Yılmaz Özdil gibi adamları seçim süreci boyunca dinlemediler. Fazıl Say gibi siyasetten çakmayan kişileri dinleyip Kılıçdaroğlu'na aday yaptılar. 2000 kişiyle yapılan anketleri dikkate alıp Kılıçdaroğlu'nun %65 ile seçimi kazanacağı yalanına CHP'nin samimi seçmenini de inandırdılar. Sonuç ne oldu? Ahmet Davutoğlu paylaşım yapıyor. Diyor ki milletvekillerimizle ilk grup toplantımızı yaptık diyor. Ya sen hakkında mı o milletvekillerini elde ettin? CHP'nin samimi seçmeni kandırıldı ve Cumhuriyet Halk Partisi listelerinden meclise girdiler. Şimdi de istifa edecekler. CHP'den ayrılacaklar. Kendi gruplarını kuracaklar. Kılıçdaroğlu'nun başarısı bu işte. AK Parti'den, trenden indirilmiş kişileri meclise soktu. Şimdi de ikinci turda kazanacağız diyorlar. Masaya yumrukluya yumrukluya burada olduğunu söylüyor. Peki sonuç değişecek mi? Sonuç değişmeyecek. 2 yıldır uyarıyoruz. Erdoğan karşısında Kılıçdaroğlu'nun aday olması durumunda şansı yok diye. Şimdi de Erdoğan öyle bir fark atacak ki gümbürtüsü Çin'den, Amerika'dan duyulacak diyorum. Yine dalga geçiyorlar. Ya siz ne sanıyorsunuz? Erdoğan'ı hafife almayın. Erdoğan güçlü bir liderdir dedikçe herkese ateş püskürdünüz. Yılmaz Özdil'i gönderdiler. Sözcü TV'den kovdular. Fatih Portakal'ı getirdiler. Yılmaz Özdil şimdi demiş ki CHP'yi geri almadan, CHP'yi kurucu ayarlarına döndürmeden Türkiye'yi alamayız diyor. Yok kardeşim. AK Parti'nin karşısına siz Cumhuriyet Halk Partisi'ni ana muhalefet partisi olarak çıkardığınız sürece, Erdoğan'ın karşısına Kılıçdaroğlu'nu aday olarak çıkardığınız sürece Erdoğan kazanmaya devam edecektir. Bunu da aklınızın bir köşesine sokun artık.